Merhabalar. Yeni bir kamp macerasıyla beraberiz. Şimdi geldik, çadırları falan kuracağız. Bu sefer onları göstereceğim çünkü eksik parçalarımız yok. 2 tane çadırımız olacak. Ama bu sefer kamp yerine gelmedik. Göl kenarına geldik. Öyle tuvalet falan yok yani. <laughs> Yürüyeceğiz birazcık tuvalet için. Öyle bakalım bu sefer bizi neler bekleyecek.
Karenin iki kenarı.
Şimdi kurduk çadırları. Gösterebilirsem şu ikisi. Ay, şu ikisi. <laughs> Şimdi üşüdüğüm için ben ceydan sivitini falan giydim. Çadırları kurduğumuz için malzemeleri alacağız. Onları koyacağız çadıra. Daha sonra yemek falan yeriz. O şekilde. Sese bakar mısınız? Şu an saat 3.30-4 falan. Ve susmuyorlar. Uyandım ben de. <laughs> Günaydın. Biz kalktık şimdi. Buraya branda geldi, gerdiler. Tuvalete falan gideceğiz. Tuvalet uzak biraz. Domates yıkayalım dedim. Halime bakın. <laughs> Üstüm başım. Neyse sıcak da hava Allah'tan. Buraları çek. Açtın mı? Şimdi size biraz turist rehberliği yapayım. Turist rehberliği derken. Şurada ördekleri görüyorsunuz. Şurada bir tane çeşme var. Arkanızda koyunlar var. Ecin güzel çekerim var. <laughs> Şu ağzının dibindekini çek ha. Öyle işte yani. Annem de burada. Yıkıyor. Evet, şimdi de bunlar geldiler. Çok güzel. Biz de o yoldan gittik. <laughs> Anne dur ya, bu bakıyor, ben yapamayacağım bir saniye. Ay. Ay buradan gördüğü şey yapıyor şu an. <laughs> Tamam. Kamp yaptığımız yere geldi. Herhalde su içmeye geldi.
Şimdi yürüyüş yapacağız biraz ormanın içinde. Hava çok sıcak, orada oturamadık. Öyle yürüyüş yapacağız biraz. Bayağı sıcak hava. Aşırı kalabalık ya. Biz normalde <laughs> buraya tuvaletimizi yapmaya geliyorduk da. Şimdi hep arabalar gelmiş. Buraları almışlar. Bayağı kalabalık. Bir de yakın ya İstanbul'a. Şile'ye gelmiştik biz. Dolmuş her taraf. Buralar bizim köyün yaylalarına benziyor ya.
Beni de bekleyin.
Bu da Furkan. <laughs> Vallahi girdik ormanın içine artık. Beni bulamazsanız hepinizi çok seviyorum. Anne bir şey söylemek ister misin?
Ben biliyorum, öyle elini tutup tutuyor.
Ne yapacak yani sonra?
Ben en çok korkulan şey arı olduğuna göre Yusuf bana ikide bir o çiçeği tutacak. Ben de sonra ondan kaçacağım. Onu istiyor.
Hikaye paylaşmak için ta yukarıya kadar çıktım caminin oraya. Paylaşamadım ya, sinir oldum zaten, hava sıcak. Şu internet bir çekse. Neyse yine iyi yani, Allah'tan diğer gittiğimiz yerde hiç çekmiyordu. Burada en azından birazcık çekiyor, haberleşebiliyoruz. Şimdi Nazlı ablayla Tufan abiler geldi. Motora falan bindik. <laughs> Tufan abiyi de göstereceğim birazdan. Tufan abi de burada. Gelmiş.
Merhabalar. Bir şey sorabilir miyim?
Merhabalar. Evet.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Başladık esprilere gelir gelmez.
Ben hiç görmedim Zeki Müren'i.
Aa, böyle ortam.
Ama o bizi görsün.
Ay ne mavi 11 şey.
Alacaksınız değil mi bugün yemeğe?
<laughs> Galiba kalmayacağız.
<laughs> Kalırlar kalırlar. Şimdi jandarma geldi. Dedi işte çıkmanız gerekiyor falan. 10'a kadar yoksa ceza yazarız. Biz de mangal yaptıktan sonra gideceğiz. Üzücü birazcık ama olsun, yapacak bir şey.
<laughs>
Daha yeni başlattın galiba.
İsmini de onu bilmiyorum.
Adım işte Simay Gün.
En komik şey ben şey ya böyle. Ördek sesi yapıyorsun şimdi ya.
<laughs> Bak bak mı onlar mı?
Ha.
Onu kaldır şurayı. Tufan abiyle daha demin motora binip merkeze indik işte. Şey falan aldık. Tavuk falan aldık birazcık. <laughs> Keşke almadım yanıma çekemem diye. Çünkü şeyleri tutuyordum. Motorun yanındaki şeyleri. Almadım o yüzden. Ama keşke alsaydım çünkü kurbanlık falan bakmaya gittik. Kurbanların için ahıra falan yedim. Keşke alsaydım, çok pişman oldum. Sen yorum yapmak ister misin gezimiz hakkında Tufan abi?
Gezimiz çok güzeldi. İnanılmazdı.
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Çok yoruldum. Odun kesmek çok yorucu. Of. Kollarım ağrıdı. Manikür de yeni yaptırmıştım.
İnsanlar yemeğini yiyor. <gasps> Buradan ineceğiz aşağıya. Tebrikler, sıra bende. Mahsur kaldım burada. <laughs> Aa, çok hafif oturuyorum, inemedim. Bu arada adam bana yardım edecek sandım.
Ben de öyle sandım da etmedim.
Hah tamam, buradan sonra inelim. Mantar soyacağız şimdi.
Kova al. O anda sesa.
Keyfine bakıyorum. Boşu boşu bakma istersen.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Ne?
Benim kanalıma video koyacağım, onu izlesinler.
Senin kanalın adı ne?
Furkan Metegün.
Ne çekiyorsun?
Yani eski küçüklük şeyleri var ama artık çekeceğim. Oyun videoları çekeceğim.
Oo, sen de çekeceksin yani.
Evet.
İşemeye geliyoruz.
<laughs> Bir yere geldik. Nazlı abla dedi ki buradan gelin bu sefer. Sonra inek arkamızdan geldi. Şimdi bir yerlere gidiyoruz ama yani <laughs> inşallah kaybolmayız. Neredeyiz bilmiyorum.
Onu göster.
Mama ye biraz oğlum, bırak.
Bayağı pasaklıyım ben. Bayağı bayağı pasaklıyım.
<laughs> Pasaklı? Pasaklı Fukili.
Bundan uzun zaman önce biz buradaydık. O zaman buralar hep tarlaydı. Bir gün
Yemek yedik şimdi. Çay falan içip kalkacağız, sonra gideceğiz.
Bayağı abinin hoş sohbetiyle devam ediyoruz diyeceksin.
buradan,
Karnı da doydu ya şimdi, onun çenesi açılır.
vallahi daha beni kimse tutamaz. Merhaba arkadaşlar, size anlatacağım şey tamamen gerçektir. Öncelikle like'larınızı bekliyoruz.
<laughs> %100 gerçek.
Kanalımıza abone olun. Yoksa hiçbir şekilde anlamayın.
Furkan da kanal açacakmış, öyle dedi bana.
Tamam, Furkan'ı da destekleyin lütfen bak lütfen. Dayanamadım, Furkan geldi, dedi ki bak dedi Furkan uzay gemisi UFO. Baba dedi gerçek mi? <laughs> Aa, bize bir aldı mı telaş? Lan ne yapalım, bizde tabii yok uzay üstümüz, NASA'mız masamız ama biz kendi çapımızda videoya çektik. Ertesi gün demezler mi? Neydi o Bitcoin'ci adamın ismi?
Elon Musk.
Elon Musk'ın uydularıymış. Ya kardeşim bula bula bizim Maltepe'yi mi buldunuz? <laughs>
Ömer abla.
Sağ olun. Onlar damsız adam mıydı? Neydi o filmin ismi? Önden salacağız dedi ya. Abi hayırdır, nereye salacağım beni?
Poğaça yanaklar.
Nereye salacağım? Ben önden gideyim.
Ne Efe? Cips mi?
Sen alacak mısın? Bir tane alacağım.
Gerçekten bayılmış.
Şu siyah vardı.
Toparlanıyoruz.
Onu da biz ayrı koyduk. Kolyeyi direkt koyduk. Ya da bunun dibine.
Manzara yalnız. Çok güzel.
Merhaba.
Sansürlersin. Ya ne yapalım abi, dışarıda topluluk içinde de oturuyoruz 4-5 kişi arkadaşlarla. Grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Gidiyoruz biz şimdi. <laughs>
<laughs> Gidiyoruz.
Abone olun, abone.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devam etmesi istiyorsanız
Alttan abone olun.
Likelayın.
<laughs> İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapmanız gerekenleri söylediler. <laughs> Başka diğer videolarda görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>